Aga adam efsane ses kasıyor şerefsizim.
Mal mermi değişiyordu, önüne geldi işte. Oha vuram.
Oha. Baba adam nation ya.
OG dur OG kankim oynarken. Oo. Hacı oynuyor ha.
Aga adam oynuyor ya.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle gameplay serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Uzun süredir video gelmiyordu biliyorsunuz ki hani bazı sıkıntılar falan filan vardı. Hazır beyler. Beyler dedim ki bir durum attım. Arkadaşlar yarım saat sonra oda paylaşacağım. Hazır da olun falan diye. Ondan sonra paylaştım odaya, bir baktım. Odaya OG yardımcısı geldi. <laughs> Beyler çok şaşkınım şu an. Gerçekten. Aşırı bir şaşkınlık var üstünde. Odayı şifreledim. Sadece Facebook adresine paylaştım yani. Baktım OG yardımcısı geldi. Galiba bizi takip ediyor. Şaşkınım şu an Berk'le. <laughs> Yani fazla,
Bir de garip olan isimlerimizi biliyor beyler.
aynen. Fazla matap bir şey değil de o şeysi yani beyler. Ama yani bir değişik oldu insan. Evet. Katılmadı. Daha. Şöyle başlayayım beyler. Uzun daha ilk oyunum. İlk oyundan iyi oyunlar dilerim demiş. <laughs> Abi keşke zırh falan açmasaydım ya, dur. Oyunun sesini kısayım. Şöyle oyun sesini kısalım, tamam.
Oğlum o değil de ben vallahi oyuna girmedim 2 gün. Ne 2 günü? 12 saat oyunu unuttum.
Beyler ultiyle oynamayı unutmuşum ya. Vallahi billahi. Oha!
Oha!
Oha beyler gördünüz. Gördünüz, ben bir şey demem yani daha buralar. Daha ben bir şey diyemem yani.
Biraz kaydı. Oyun Zaytsev Black yollamış la.
Aa, bana yollamadı ya. Ya abi var ya bak ama. Aşırı kasıyor şu an.
Boş konuşma lan gevşek.
Keşke bazen pişman oluyorum.
Gevşeksin oğlum sen.
Telefon yerine bilgisayardan olsaydım diye. Oğlum ne oluyor? Oğlum ilk oyunum benim ya. Kim 330 ya?
<clears throat> Hacı o değil de.
Ya neredesin kardeş, vuramıyorum seni ya. Ha, sen de bomba yok zaten. Ha oğlum. OG yardımcısı çıkarmamış şeyi.
Ananı avradını öleceğim. 130'u mu?
Aynen.
Bir şey olmaz ya.
Odada hile mi var? Sen nereden sıkıyorsun ya? Dur gel. Gel buraya. Bir bomba atayım sana.
Oğlum OG'lerin ve OG yardımcılarının keşke şöyle bir özelliği olsa. Hileleri görebilse. Kimin hile kullanıp kullanmadığını.
Abi onu da aldık da dur bir dakika ya. Dur, kulaklık çıktı ha, tamam.
Efendim?
Tamam kulaklık çıkmıştı, düzelttim. Kulağım kaşındı bir de. Şuraya bomba atayım da dur. Berk geri git. Hay babayın kemiğine ya.
Hacı o değil de ben şeyi söyleyecektim sana. Senin bu yeni kanal 1K olacak lan.
Oğlum kulağım kaşındı. Aynen lan. Vallahi ve biliyorsunuz yeni kanal açtım. Bu videoyu belki ya yeni kanala atarım beyler. Ya da normal kanala atarım, bilmiyorum valla.
Lan çıkın önümden sığırlar.
Dur.
Lan aga ya şu 8 bit.
Ya Allah'ım ya. Diğerine. Heh, tamam onu da aldım da. Abi niye böyle oldu bu ya? Bu el. Beyler. Uyku modu açacağım. Öyle daha iyi olur yani. Rütbeli serisi atmış olur. Ne yapıyorsun lan kerata? Şşt, şşt, şşt.
Şu OG'ye bir kere vursam namussuz ya, nasıl bir oynayış o.
Ya bomba da çıkamadım. Sen de gebermişsin zaten buralarda.
<clears throat> Bu arada odamıza gelen OG yardımcısına da teşekkür ederiz. Selamlar olsun.
Aynen beyler. Bizzat ben teşekkür ediyorum. Thanks you very much. Allah belanı vermesin. Ya oğlum seni takip ediyordum ben ya. Seni vuracaktım.
Arkamdan mıydın?
Aynen. Neyse bitti. Dur, yan profil al bir öpüvedim diyor. Nerede o?
Kim diyor lan?
Ha, şöyle yan profil al bir öpüvedim diyor. Oğlum adam bizi takip ediyor. <laughs> Onu satayım. Şuna bak.
Oğlum çok şaşkınım lan ben.
Yan.
Düşünsene bir oyun görevlisi seni takip ediyor.
Bir de yandan çek pampa. Al bir de şurada haberim yokmuş gibi falan. Abi çıldırıyorum ya.
Şey deriz oradan bize bir 100K nakit at. Hemen atar.
He, atar tabii.
<laughs>
Dur uykuda açayım dur.
Aga.
Abi inanamıyorum ya. Vallahi billahi bak.
Savunma saldırı yapsan hacı.
Savunma saldırı peki. Tamam. Beyler bu videoya var ya, atabildiğiniz kadar like atın böyle. Bir belli edin kendinizi ya. Var ya bu efsane olur bence. <laughs> Abi böyle bir şey yok ya. Yemin ediyorum. İlk defa böyle bir şey başıma geliyor. İnanamıyorum abi ya.
Ben de şaşırdım la.
Beyler bir de biliyorsunuz. Face'te çok paylaştım yani. Berk'in yanına gittim ben İstanbul'a. Yani Berk'le gezdik, bayağı şey yaptık biz, biliyorsunuzdur belki. As siktir, bombaya oturdum. As. Dur. Kaç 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 kaç, oradan kaç. Aha, Massaka VT ceza alacaksın.
Vallahi mı? Yemin et. <laughs> Harbi mi?
<laughs> Yemin ediyorum bak. Dedi tamam mı? Bir de siken adamın odasına girebilseydik dedi, tamam mı? Ondan sonra <laughs> Massaka VT ceza alacaksın diyor.
Sus, oyunu bıraktım ben, oyunu bıraktım. Sus sus, oyunu bıraktım ama. Diyorum kral adammış var ya bu.
Has siktir.
Ve verdi ceza alacaksın.
Abi böyle bir şey yok ya, inanamıyorum bak, yemin ediyorum. Allah'ım ya. OG'ye bey.
<laughs> Oğlum bak lan ne yazayım ama ne?
Buyurun diyor. İsminizi öğrenebilir miyim diyor. De de de. HK düzelmeyecek beyler. Hiç umutlanmayın. Aa tuttu la. Dur bakayım. Buralarda adam var oğlum ya. Şurada da 5. Zıpla zıpla. Lan nasıl vuruyorsun lan sen?
Lan ben zıplamadım, mal mısın?
OG'ye isim vermez, TS kullanmaz. Eğer ki böyle bir şey olursa yalandır diyor. Kesin OG'ye.
Evet beyler, bunu da öğrenmiş olun hani.
Aynen. Bir su içeyim.
Size burada bilgisini veriyor. Sadece fırla çizdiğin için ceza alacaksın.
Ya oğlum bıraksana ya.
Ne?
Adamı çizdiler ya, yazık. Hadi dur ben başlayayım oyuna, dur.
Hacı OG tarafından odanın atıldığınız yaparsa bir, yani bunun yasa dışı program kullandığınız için atıldığınızdan bir farkı yok.
En son o zaman atalım sana bir hediye sürpriz diye.
Bana mı diyorlar?
Yok ya.
Hocam bir sınırsız kullanım ateş barut yollasın. Çok alırız yani, para yatırırız, sorun değil.
Tamam.
Veya setlerini sen sınırsız yolla, ben full olimpiyat çekerim.
Kaç buradan.
Hacı hediye yolladığını düşünsene, vallahi oyundan çıkarım ya.
<laughs> Ne çıkacağım oğlum?
Ölün lan size.
Lan ananı avradını. Oha bu karakter gördün mü lan?
Oğlum hayır.
Cowboy karakteri. Ne lan öyle?
Ya sokacağım ama ya. Dur ha. Nerede arkada o? Ya abi bana bıraksanıza ya.
Bey yazayım mı oğlum? Bey yazılır mı lan?
Ne yazacaksın oğlum? Sanki şey ya. Sanki başbakan ama. OGY ve <laughs> ne yazıyorsun lan bu ücretsiz olan falan filan. Dur seni bir bombayla alayım diyecektim. Öldü zaten. Tabii ki de ban yersiniz. Ay.
Oğlum lan ben dedim ki <laughs> adam bana ban atmasın oğlum.
<laughs>
Ya bak anasını avradını. Ben
Dur hacı dur. Şurada adam var. Tamam onu da aldık. Heh tamam.
adam <laughs> komedi ya.
Dur bir şey soruyorum. Dur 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 dur. Vay be. Allah'ım çıldırıyorum ya.
Allah'ım yarabbim. Oğlum makara mı geçiyor? Anlamadım ben bunu ya.
Oğlum adam bir dakika bizim takımda doğru. Tamam tamam neyse.
Ya abi yapma be.
Dur. Kimse yazmasın ne soracaklar. <laughs> Oğlum trollendi ya. Abi veya kardeş. Bu hileleri kaldırmak bu kadar zor mu cidden?
<laughs>
Zor tabi oğlum, adamlar hileyi parayla sattıklarına göre zordur yani.
Lan oğlum bize red atan hangi sığır ya?
Hadi adam var, bombayla öldüreyim onu. Ölmedi.
Oğlum hepimiz öleceğiz şimdi ya.
Aga yazdığını gördün mü?
Günde binlerce kişi ceza alıyor bundan dolayı diyor.
Oğlum söylediği doğrudur. Adam geri inse faça tekrar tarar.
Doğru acı.
Anladın mı?
Abi. Arkadan geldi ya. Vur onu, vur onu, vur onu. Heh tamam. Adam. Oğlum kaptan karakteri giymiş la bu. Aha bunu da çizdi.
Allah mı?
Görmüyor musun?
Oha çizdi lan.
Aha beni rest. OG beni restler gene.
Ya abi siz yani aga kaplan karakteri ne oğlum? İlk kez oyunda yok lan o karakter.
Sukut var mı? Dur ha. Çıksana lan. Ah be.
O izliyor mu lan bu? Vallahi bu var bunda, var var. Aga.
İzliyor mu? Nerede?
Bilmiyorum ama direkt gördü. Direkt buldu. Şeyi de aşağı gitti açık kapısında. Açıkta.
Kapıda mı?
Açık heh, orada karşında bak. Seni tarıyor. Ya bilmiyorum izlemiyor mu? Belli mi etmemeye çalıştı? Ama direkt buldu.
Vallahi bilmiyorum. Oğlum şey var ama ya. Spear var ya. Ondan vurabilir yani.
Aga ama direkt adamı direkt bulması şans eseri mi? Adam oraya saklanmış.
Bilmiyorum oğlum.
Direkt buldu onu.
He, saklanıyor muydu?
Yani kapının dibinde pusmuş OG'ye.
Ya bomba atma belki ağzına sıçacağım ama.
Vallahi ben atmadım lan. Ben zaten B3'teyim oğlum ben.
Sus lan senin karakterin at. He.
OG'yi vurduk geldi restoran. Ulti salınıyor, dur bakayım. Ulti salınıyor mu lan bunun? Ha alınıyormuş. Ne bileyim özeldir özeldir alınmaz belki.
Wow. Oğlum adamlar nerede lan?
Abi bu hafta içinde gelecektir demiş. Ne gelecek lan bu hafta içinde anlamadım.
Bilmiyorum ki. Özel versiyon mu geldi?
Oyunu yine ay ananı ya. Bu ne ya?
Bombala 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 çepik.
Bir abi bak sen ben önde öldüm arkadan vurdum farkında mısın?
Vay.
Oğlum bak heh, helal olsun lan.
Oğlum zaten el veriyorum.
Oğlum OG'yi canlı canlı bulmuşken birkaç bir şey sormak istiyorum ama aklımda var ya olmasa soracağım da.
Adam alalım biraz. Sor sor.
Hayır olmasa aklıma bin tane şey gelir.
Vallahi. Ben ne soracaktım buna ya? OG kardeş.
Dur bakalım cevap verecek mi?
Odayı nasıl öğrendin? Şifreyi nasıl öğrendin dedim de. Bakayım cevap verecek mi?
Oğlum onların şifresiz giriş izni vardır ya.
Yazıyor mu?
Yardımcılar ya.
Yazmıyor.
Vardır oğlum. Aga adam efsane ses kasıyor şerefsizim.
Mal mermi değişiyordu, önüne geldi işte. Oha vuram.
Oha. Baba adam nation ya.
OG dur OG kankim oynarken. Oo. Hacı oynuyor ha.
Aga adam oynuyor ya. Be göreyim seni bir TK at Freezy.
Sayın OG abi.
Yavrum benim.
Sizin hakkınızda kaç satıyorlar diyorlar. Oğlum bu adam TK atar ha.
Oğlum.
Ben buna güveniyorum. Hadi koçum. Uf. Şefik oğlum.
Helal olsun ulan.
Bu Şefik oğlum. Şefik mi? Şefik mi? Şefik mi ne ha?
OG'nin ismi mi?
Verdi var ya.
OG'nin ismi.
Fişli oğlum. Ne?
Ha.
Onun ismini bilemeyiz. Fişçi Şefik diyor bak.
Yok lan fişlemedi oğlum.
Şerefsiz bak. Salak, ondan demiyorum ben. Biz klan ve sattık bunlarla. Bilmem kaçtan çevirdik. Sonunda 5-5'te fişledi bu şerefsizler. Nereye gitsem bilemem. OG kankimi de takip edeceğim. Haydi kanki.
Oğlum şu OG'nin yazdıklarını okumaktan oyuna odaklanamıyorum ki. Adam çat pat yazıyor.
Yazacak zaten. Sorularınızı yapsınlar.
Tamam, OG'ye gitti. OG'ye oynuyor ama ha. O adamda ışık var yani harbi vallahi bak. Ortamda aha. Lan push ne yapıyorsun sen orada?
Ya oğlum. Ya puşsun oğlum sen. Harbi diyorum puşsun ya. Bomba atıyorsun bir de utanmadan var ya.
Çevirdik. Lan bombayı ben atmadım.
Kes.
Karşıdan geldi.
Karşımda, sen benim karşımdasın zaten. OG kankimle atarken.
Bitiriyor mu? Videoyu bitiriyor mu?
Beyler aynen bunu burada bitirelim burada. Beyler güzel bir like atın yani böyle. Bir sevinelim yani ya. Bir Yo aman ha.
Abone sayısı kadar like at.
<laughs> Uzun bir aradan sonra beyler. Geri dönmemiz şerefine güzel bir like atarsanız beni mutlu edersiniz. Hepinizi seviyorum, canımsınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, hoşça kalın. Bay bay.